Evet, Gürkan oynuyoruz herkese merhaba. Ben Gürkan, bugün sizlere Gürkan'la oyun oynuyoruz'dan Steam'dan bir oyunla karşınızdayız. Adı ELOCKADE 3D. Aslında adı ELOCKADE olması lazım. 3D başlığında yazıyordu ama ben işte hepsini diyeyim. İşte girmeden önce ELOCKADE 3D yazıyordu. Ben de onu dedim ya, ne yapayım. Neyse, oyun basit bir şey. İlk geldiğinizde böyle bir şey karşınıza gelecek. İlk önce galiba aynen kayıt mı oluyorsunuz? Yok, hayır, bu oyunda kayıt olmuyorsunuz zaten. Sizin normal kendi adınızla giriyor bu. Ayarlarıyla başlayalım direkt. Bu kürek, iki kürek işareti olan şeye tıkladığınızda böyle bir menü karşınıza geliyor. Bu all mode dediğiniz zaman her türlü mod, her türlü şeyden, moddan oyun çıkıyor. Eğer battle derseniz işte böyle resimli bir şey karşınıza geliyor. Zombi derseniz zombi resimli çıkıyor. Campture derseniz kamp, işte böyle tür resimler çıkıyor. Vers deyince böyle resimler çıkıyor. Kranage deyince böyle resimler çıkıyor. Survivor deyince böyle resimler çıkıyor. Tanks deyince de böyle resimler çıkıyor. Bunları şimdi ne işe yaradığına geçelim. All modes bütün modlar demek. Yani bütün oyunların hepsi burada. Battle deyince bunu unuttum galiba. Sizin 4 tane krallık var. Bunlardan biri rengi seçiyorsunuz. Kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, sarı, bir de yeşil. 4 renk var. Birini seçiyorsunuz ve birbirlerinizle savaşıyorsunuz. Böyle bir şey olması lazım. Zaten hepsini ben gün geçtikçe oynayacağım. Bunların serisi olacak. Eğer siz isterseniz. Zombi. Zombiye var. Zombiye şimdi siz bunu oyuna başlıyorsunuz. Başladığınızda biri zombi oluyor. Tabii ki önce gidiyorsunuz, yerleşiyorsunuz. Anlatacağım ben size zaten. Bloklar falan koyuyorsunuz. Zombiler başlıyor. Sizi blokları kırıp sizin yanınıza gelmeye çalışıyor. Öyle bir oyun ve çoğunlukla hep zombiler kazanıyor zaten. Computer. Bunda girdiğiniz zaman bir tane haritalar oluyor. Siz mesela kırmızıyı seçtiniz veyahut da yeşili, hangi rengi seçtiyseniz her bir kare haritasına girdiğinizde o blokta başka renk yoksa o haritanın rengi kırmızı oluyor. Amaç bütün haritadaki yerleri kırmızı yapmak ve puan kazanmak. Bir belirli puana gelen kazanıyor. Öyle bir oyun. Her birini zaten dediğim gibi anlatacağım eğer siz isterseniz. Verusey işte ya 2 ya da yine 4 takıma ayrılıyorsunuz. Elinize böyle dürbün, elinize tüfek alıyoruz galiba ama bu annem bu da yapım aşamasında olduğu için yine elinize silah alıp böyle kapışıyorsunuz. Aynı bununla aynı oda aynı işlemi görüyor. Bir tek bunda kendi böyle bölgeniz oluyor. Bunda karma değil. Yani kendi ait yerinizden çıkıyorsunuz.
Mi öyle bir şeydi ama galiba. Tam hatırlamıyorum dediğim gibi. Hepsini bir kez bir el oynadım. En çok sevdiğim oyunları hep çok oynadım. Mesela tankı. Ondan sonra işte bunu. Bunu en çok ben bunu oynadım. Evet, devam edeyim. Carnage bu bıçak vs bıçak, yani kürek vs kürek diyelim çünkü buna kürek oluyor, bir de balta var, o kadar. Hani başka şeyler de vardır ama ben bunları gördüm. Survival, bunda kendiniz blok veriliyor size, belirli blok. Kendinize ev yapıyorsunuz veyahut da ev olan bir yere çıkıyorsunuz. Sonra belirli saniyeden sonra zombiler size saldırıyor ve zombileri öldürüp evleri yıkmasını engelliyorsunuz, öyle bir şey. Tanks. Tank size kendi özel tankınız oluyor. Yok, size özel tankınız olmuyor. Belirli bir bölgeniz oluyor. O bölgede tanklar oluyor. Siz tanklara binip gidiyorsunuz, diğer adama vuruyorsunuz. İster tanka binin ister binmeyin, direkt ateş edin. Belirli puanı var, o puana gelenin kazanıyor. All server diyor. İşte bunları bilmiyorum. Bunları geç. Bunları bilmiyorum. İşte bu 3 tane ayrı yer var. Ben İngiliz'de oynayacağım galiba. Değil mi? Bu İngiliz olması lazım. Artık hangisi İngilizse. Heh. Salla. Options. Options ayarlar, zaten bunu bilirsiniz. Mouse hassasiyeti 3.00'da benim. Track var. Bu mouse'un ucundaki renk mi? Bilmiyorum bunu. Ben bunu da ellemeyeyim. İşte hiçbirini ellemeyeceğim zaten. İşte burada görüyorsunuz. Ben İngilizce olmadığı için. Ha. Oo, güzel. Aa, bayağı şey gelmiş. Ha, benim levelim 3. Fargest 123 diyor, bunu bilmiyorum. Deatrins diyor 289 diyor. Bu ne? Bunu da bilmiyorum. XP diyor 615 diyor. Bunu da bilmiyorum. Herhalde benim XP'm mi ne? Neyse. Level Portring 14 diyor. Bunun da ne anlamı ya? Ha, level atlama ama %14'müş. Level %14'e gelmişim. Mi ha, herhalde level 3'ten sonra işte ne bileyim öyle bir şey. Burası market. Market altınla oluyor. Benim kaç altınım var bilmiyorum. Nereden göreceğim onu da bilmiyorum. Eğer siz bu oyunu biliyorsanız bana söyleyin. Ben de oyunda yeniyim. Nerede ne var ne yapacağım hiç fikrim yok. Kaç param var oğlum bilmiyorum ben daha. Herhalde böyle üstüne duranları... Aha, levelliymiş o. Bunları alabiliyormuşum ama paralı olduğu için alamıyorum herhalde. Öyle bir şey diyor ama. Anlamadım dediğim gibi ben de hiç takılmıyorum. Ama karakterler. Neyse, buna için bu bizim elimizdeki olanlar. Benim elimde bu tekli var, bu tekli var, bu pompalı var, bu silah var, bu silah var, bu balta var, bu kürek var. Siz geldiğinizde muhtemelen ya tek bu silahla başlıyorsunuz ya da ilk bu 3 silahla, bu tekliyle, bu kürekle başlıyorsunuz. Bu tekliyle bu balta sonra geliyor gibime geliyor.
Bu bombadan 40 tane var. Bu TNT'den 10 tane var. Bu füzeden 20 tane var. Bu iyileştiriciden 21 tane var. Skin, bir tek bende bu skin var. Yani tek karakterin rengi skin'i var. Kask mı var ya bunun kafasında? Yok, ha, o görünüş. Tamam. Bir de bu varmış. Ne bu? Ha, bu liste yani top. Var yani top 1, top 2, top 10 listesi. Herhalde o. Ne bileyim herhalde. Ha, klan. Klan bu onun kadar bir şey bilmiyorum. Hiç kurcalamadım. Ha, bu yeni klan kuruyorsunuz herhalde. Yok abi, yeni klan kurmayacağım. Bununla da herhalde klana katılıyorsunuz. Klan adını yazın falandır. Ne bileyim öyle bir şeydir. Artık hangisi ise. Başlayalım. O zaman ben ilk sevdiğim yok. En baştan başlayacağız. Bundan başlayacağız. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. İlk video tanıtım olsun mu diye düşünüyorsa da video uzun sürüyor. Öyle olsun. İlk video tanıtım olsun madem. Zaten bunun oyunları uzun sürüyor. Eğer videoyu beğendiyseniz ne bileyim herhalde daha fazlasını gelmesini istersiniz gibime geliyor. Yani oyun bence güzel. Bundan sonra oyunu nasıl hani indireceğinizi anlatacağım. İşte şimdi hemen video durduracağım. Nasıl oyunu indirdiğinizi anlatacağım. İndireceğinizi. Ondan sonra devam edeceğim. Bir de videoyu bitireceğim. Evet, devam edelim. İşte geldin, siteme girdiğinizde size bu oyunu veriyor. Bu oyun geldi bana, indirmedim. Ben de şu an 1, 2, 3, 4, 5 tane oyun var. Bunu indirmediğim için 4 tane diyeyim. 4 tane oyun var. Bu daha yükleme aşamasında. Bunun videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Bunun videosunu çektim ama video çok uzun olduğu için yüklenmedim. Ne oldu? Açılmadı video. Bu da Transformice, bu oyunu bilmeyen yoktur gibime geliyor ama herhalde vardır. Ben bunun videosunu da çekeceğim. Evet, şimdi geldik bu oyunu nasıl indirmeye. Mağazaya giriyorsunuz. Bu oyunun adını ben size zaten söyledim. Zaten videonun altında da yok. Videonun zaten başlığı o oyunun adı da olacak zaten. Mağazaya giriyorsunuz. Mağazada bu oyun bir de ücretsiz, paralı da değil. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya işte yazıyorsunuz. ELOCKADE. ELOCKADE yazıyorsunuz. Yazdınız mı karşınıza gelmedi. Bir dakika. Büyük harflerleydi. ELOCKADE 3D'ydi. Böyleydi. Böyle karşınıza gelmedi. Neyse, ben bunun olacağını tahmin ettim. Oyunlar ücretsiz, oynaması ücretsiz. Oyun tıkladığınızda en popüler oyunlara geldiğinizde ondan sonra iniyorsunuz buradan aşağı. Buradan ikinci sırada olması lazım.
İkinci sıraya tıklıyorsunuz. Oradan aşağı iniyoruz. Burada ELOCKADE. İşte bu oyun. Bu oyunu indiriyorsunuz. Üstüne tıklayın. Tıkladığınızda karşınıza bu gelecek. İşte bu oyun. Oyun böyle bir şey. Oyun çok güzel ama. Ha yine o bıçak da varmış. Böyle krallık hiç yapmadım ben. Belki yapılıyordur da ben hiç yapmadım. Yani herhalde oda kuruluyor mu onu da bilmiyorum da ben dediğim gibi böyle krallık hiç yapmadım. Yani böyle şeyler. Ha, galiba şimdi çözdüm. Adam tem mi olmuşlar anlamadım ama bir şey. Dediğim gibi ben böyle bir şey hiç yapmadım. Asla yapmadım. Bazen adamların bu herhalde bir map. Ne bileyim. Ben hiç böyle şey yapmadım. İşte böyle silahlarınız falan oluyor. Böyle güzel oyun, tanka falan biniyoruz. Böyle gidiyorsunuz. Ben de oyun çok bug'lı. Sizde böyle bir şey olmayacaktır. Oyunun altına gelip şuradan da oyunu indirebilirsiniz. Oyun böyle. İndirdikten sonra direkt kütüphaneye gelir. İnmesi kısa. Hani iniyor. Ama değil mi? Uzun sürüyordu galiba. Yok yok, kısa bu. Aynen, bunun inmesi kısa. Hemencik iniyor. Tabi o kadar da hemen değil. Videonun artık bu oyunun nasıl inmesini gerektiğini de biliyorsunuz. Artık oyuna girip oynayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.